Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoda birkaç tane altcoin teknik analizini paylaşacağım. Bitcoin Cash ile başlıyorum. Biliyorsunuz bu Bitcoin Cash bir menkul kıymet değil, bir emtia. Dolayısıyla seçim bulaşamayacağı bir altcoin ve gördüğünüz gibi bakın tepeler artık daha yukarıda, dipler daha yukarıda oluşmaya başlamış ve iki yüz altı dolardaki direncini kırdı. Yukarıdan test etti, yükseliyor. iki yüz yetmiş dolara yaklaşırken satış düşünmek lazım. Bitcoin Cash'i iki yüz yetmiş dolara yaklaşırken satış düşünecek şekilde tutmaya devam edebiliriz. Yeni alım için burası geç kalınmış bir yer. Komp'a bakalım. Arkadaşlar Komp'ta düşüş trendi sonrasında yatay hareketini sürdürüyor. Gördüğünüz gibi otuz dolarla altmış yedi dolar arasında ve şurası büyük ihtimalle Wyckoff'un Spring'i arkadaşlar. Bu yukarı doğru harekette altmış yedi dolar direncinin kırılması beklenebilir. Şu anda nerede? iki yüz günlük E M A'nın üzerine çıkmış durumda arkadaşlar. Burada tutunması durumunda altmış yedi dolara doğru yükselişin devam etmesi beklenir. Tabii ki iki yüz günlük E M A'nın hemen altına bir stop loss konulmalıdır. Mesela kırk altı dolar stop loss için uygun bir yer arkadaşlar. kırk altı doların altına giderse bakın otuz sekiz otuz yedi buçuk dolarlara gelir ki kısa vadeli yükseliş kanal desteğidir. Orada yeniden alım yapılabilir. Üstünde tutunursa da yukarı doğru hareket devam ettiği sürece elli sekiz dolarda bir ara direnci var. altmış altı altmış yedi dolarda satış planlanabilir. altmış yedi dolar direnci kırılırsa paranın stop loss'u devreye girer. Satılanlar geri alınabilir trend yatırımcısı olarak. C R V'ye bakalım arkadaşlar. C R V de gördüğünüz gibi yatay hareket ediyor. Yatay harekete devam ediyor. Bakın bir önceki dibin civarında gene bir dip yapmış ve bu dip kırk sent civarında arkadaşlar. Oradan yukarı doğru dönmüş. Bakın gördüğünüz gibi şu bölgede altmış sentte önemli bir yatay direnci var ve iki yüz günlük E M A'sı altmış sekiz sentten geçiyor. Dolayısıyla buraların üzerine çıkmadan pozisyon açmamak lazım. Halihazırda pozisyon taşıyanlar için bu yükseliş bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ve gördüğünüz gibi altmış sekiz altmış dokuz dolardaki iki yüz günlük E M A'nın üzerine çıkması durumunda salınım yatırımcısı olarak C R V'de Pozisyon açılabilir. bir elli beş bir altmış dolar seviyesindeki yatay hareket bandının direncine yaklaşırken satış planlayaraktan tabii ki mutlaka stop loss konulacak arkadaşlar. Link'e bakalım arkadaşlar. Link yatay hareketini sürdürüyor ve gördüğünüz şu yeşil düşeni aşağıdan test aşamasında, grafiğimiz günlük ve biz de stop loss'umuzu bakın yükseltelim hemen iki gün önceki en düşüğe yedi altmış beşe stop loss'umuzu koyalım. yedi altmış beş stop loss olarak tutulabilir. Eğer bu direnci düşeni yeşili kırabilirse dokuz on dokuz kırk, dokuz kırk yatay direnç, dokuz onun üzerine çıkınca bu arada bu dirence yaklaşırken satış planlanmalı arkadaşlar. Yok yedi altmış beş desteğini kırarsa da hiç gözünün yaşına bakmadan satış düşünülmeli. Neden? Çünkü orada başlayacak olan bir düşüş. Bakın şu bölgede çizmiş olduğum kısa vadeli yükseliş kanal desteğine kadar sürebilir çünkü. Maker'a bakalım arkadaşlar. Maker'da yatay hareketini tamamlamış ve şu bölgede bin yüz kırk altı dolar direncini kırarak yükseliş trendine girmişti. Bakın kısa vadeli yükseliş kanal direnci ile bin altı yüz kırk dört yatay direnci ikisine birden yaklaşmış durumda ve yükseliş kanal desteğinden uzaklaştı, hareketli ortalamalardan uzaklaştı. Buradaki son yukarı doğru hareket bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bu bin iki yüzün altına gelmesi durumunda yükseliş kanal desteği bin yüz seksen yediden geçiyor. bin yüz seksen yedi, bin iki yüz, bin iki yüz on aralığı satılanların yerine konması için bir fırsattır. O G N'ye bakalım arkadaşlar. Bakın O G N düşüş trendi. Dipler daha aşağıda oluşmaya devam ediyordu. Şu bölgede en düşüğü yaptı. Şurası başarısız dip ve hala hazırda on sentten geçen yatay direncinin üzerinde ve iki yüz günlük emanında üstünde bakın arkadaşlar. Dolayısıyla grafiğimiz günlük. Burada ikinci güne girmiş durumda. Grafiği dört saatliğe aldığımızda on sentin üzerinde bir, iki, üç, dört, beşinci mum. Dolayısıyla burası alım için güzel bir yer. Hele hele önümüzdeki saatlerde şöyle on sente doğru bir gevşeme gelirse süper alım yeri olur. Tabii ki on sentin altına arkadaşlar stop loss koyacağız. Nereye? Mesela dokuz buçuk sente. Buralara bir stop loss koyacağız ve Pozisyonu tutacağız. Hedefimiz ne arkadaşlar? Hedefimiz on dokuz sent. Niye? Yatay hareket bandımızın direnci on dokuz sentten geçiyor. Bakın daha önce şu bölgede yatay hareket ederken on dokuz sent destekti. Şimdi direnç oldu. Dolayısıyla on dokuz sente yaklaşırken on sekiz buçuk on dokuz sent aralığında satış planlayacağız. Bu direnci kırarsa gene paranın stop loss'u devreye girer, satılanları geri alırız. Burada salınım yatırımcısı olarak işlem yapılabileceğini değerlendiriyorum ama siz siz olun, kripto paralarda stop loss'suz işlem yapmayın. Arkadaşlar kripto paralarda pozisyonum yok ve teknik analizleri paylaşıyorum. Bunlar alım tavsiyesi değil. Sadece bilgi paylaşımı amaçlı. Siz de araştırın, sorun, soruşturun, ondan sonra kararınızı verin ve kripto paralarda kaybetmeye tahammül edebileceğinizden fazlasıyla asla pozisyon açmayın. Benim önerim birikiminizin yüzde yirmisini borsada, borsada değerlendirdiğiniz birikimin de yüzde beşini kripto paralarda değerlendirmeniz. Rune'ye bakalım. Arkadaşlar Rune'de yatay hareket bandının desteğinin şurada altına sarkmıştı. En düşük yaptı, başarısız dip yaptı ve yatay hareket bandına geri döndü. Şimdi de yatay hareket bandının direncini zorluyor. Yatay hareket bandının direnci bir doksan dörtten geçiyor arkadaşlar. Grafiği dört saatliğe alalım. Bakın bir doksan dört seviyesindeki yatay hareket bandının direnci üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci mumdayız. Ve bir doksan dörtten iki sıfır dörde kadar uzaklaşmış ki bu yüzde üçten fazla bir uzaklaşma kırış için yeterli. Dönüp yukarıdan test ediyor ve burası güzel alım yeri. Peki stop loss nerede olacak? Bakın arkadaşlar bir doksana bir seksen beşe mutlaka stop loss koymak lazım ve trend yatırımcısı olarak pozisyon açabiliriz. Dolayısıyla teknik analiz diyor ki bir doksan dörtte burada alım yaptıysan bir seksen beş bir doksan aralığına stop loss koy ve satış hedefi. Bakın satış hedefimiz üç kırk arkadaşlar. üç kırk eflatun renkte çizilmiş güçlü bir direnç bölgesi. Oraya yaklaşırken satış planlanacak. Bu arada trend yatırımcısı olarak tutabiliriz. üç kırk kırılırsa gene sattığımızı geri almayı düşünebiliriz. Ve stop loss seviyesi şöyle bir doksan bir seksen beş seviyelerine doğru yükseltilmesi gerek. Arkadaşlar son olarak da Storj'a bakalım. Storj'da yatay hareket ediyordu. Yatay hareket bandının direnci elli sentte. Oraya yaklaşıyor. Bakın buraya yaklaşırken salınım yatırımcısı satış planlayacak.
Bu direncin kırılması durumunda da satılanların geri alınmasını planlayacak. Şimdi hala pozisyonu tutmaya devam ediyor. Stop loss seviyesi mesela kırk sent civarına yükseltilmiş olabilir. Şöyle bir stop loss seviyesi kırk sent otuz dokuz sentte kullanılabilir. Arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.